Elle müdahale ediyor maçın hakemi Murat Erdoğan ve penaltı noktasını gösterdi. Cem Ekinci penaltı vuruşunu Emirhan Aydoğan kullanacak. Bursaspor takımında. Elle müdahale ediyor. Uyardı Ankara Keçiören Gücü'lü oyuncuları. Murat Erdoğan, Mustafa Er görüntüde. 6. dakika Cem Ekinci'nin müdahalesi ve karar penaltı oldu. 7. dakika Emirhan. Emirhan Aydoğan kullanacak penaltı vuruşunu. Metin'i uyarıyor Murat Erdoğan. Penaltı vuruşu kullanılmak üzere. 7. dakika Emirhan Aydoğan geliyor. Metin dikkatli, Emirhan gol oldu. Emirhan Aydoğan 16. maçında 4. golünü atıyor ve Bursaspor'u 1-0 öne geçiriyor Emirhan Aydoğan.